Evet, yeni motorlarla dün içeride ilk uçuş testini yapmıştık. Şimdi dışarıda ilk uçuş testini yapacağız. Biraz risk aldım. 18x zoom kamerayı da taktım üzerine. 18x zoom kameramız da aktif. Şimdi testlerini yapacağız. Barometre ve GPS modunu deneyeceğiz. Ama şansımıza yine rüzgar var. Biraz riskli olacak ama stabil de güzel uçuyordu. İnşallah bir sıkıntı olmayacaktır. Haydi bismillah bakalım. Videoyu donduralım. Uçuşa hazır geldiğinde, başladığında bu tekrar başlatalım.
Başladım.
Üzerinde kamerayla ilk dış uçuş testi yeni motorlarla. Bir de stabilde havalanacağım. Rüzgarımız da çok fazla. Haydi bismillah. Barometreyi alıyorum. Tepkiler gayet güzel. GPS alıyorum. Gayet güzel. Şansımıza da rüzgar yine çok fazla. Gayet güzel uçuyor yalnız. Ekran kaydımızı da başlatırız. Görüntü şey yapmış. Kabloda demek ki büyük ihtimal sıkıntı var. Arkadaş bize de ne şans var. Şu rüzgar kaç gündür durmadı gitti ya. Şimdi Loiter'da duruyor. İlk dış uçuşu. Şeye göre çok iyi. Rüzgara rağmen. Biraz zoom yapsana biraz. Gayet güzel. Zoom'dan çıkabilirsin. Sağlam vuruyor rüzgar yine maşallah.
Üzerinde 22 binlik pil var yine. Yani 22 binlik pil aslında bu cihaza fazla. Bu cihazın hakkı 12 ile 16 bin arası piller. 12 binlik pil ile bile 45 dakika civarında uçuş veriyor. 22 binlik gereksiz ağırlık. İlk uçuş için kamerada risk attık ama çünkü bunlar ucuz kameralar değil. Yaklaşık değeri şu kameranın sadece kamera 170 bin lira civarında. Ama ilk uçuşa göre maşallah gayet güzel değil mi Emirhan?
Evet, çok güzel maşallah.
Rüzgara rağmen. Bu pervanelerimiz de eski pervane. Bizim testlerde kullandığımız pervaneler. Bayağı yıpranmış pervaneler. Tepkilerimizi kontrol edelim. Şu an uçuş ağırlığı cihazın bu kamerayla 6 kilo 300 gram. 6 kilo 300 gram. 22 binlik pil zaten 2 kilo 600 gram geliyor. Rüzgarsız havada bir daha bir uçacağız artık Emirhan. PID ama gayet sağlam. Ama rüzgarsız havada bir daha bir test edelim. Karşıya geç, karşıdan geç. Yaklaş. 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 Ağır mısın?
Duymuyor.